Suya giden allı gelin, niçin böyle salınırsın? Gelin bir su ver içeyim, gelin kimin gelinisin? Su değildir senin derdin, görmek ise yeter gördün. Oğlan burada çokça durdun, ağam gelir dövülürsün. Dövülürsem dövüleyim, sövülürsem sövüleyim. Gelin sana kul olayım, ölürüm kanlım olursun. Sen yaylaya göçmedin mi? Soğuk sular içmedin mi? Güzel görüp geçmedin mi? Beni görüp delirirsin. Türlü yaylayı görünce, soğuk suları içince, kocayıp vaktin geçince, taşlar alıp dövünürsün. Evlerinin önü solgan, ağamı görürsen korkan, telli perçemlisin oğlan, ne dedim ki darılırsın. Karacaoğlan sana vurgun, döşlerin elmadan dolgun, sevindirdin beni bugün, İnşallah cennet görürsün.